Sabah programında detaylı olarak aktaracağız sizlere. Ancak her sabah olduğu gibi bu sabah da sizin gündeminizde Gökhan Kurt var karşımızda. Gökhan bugün Zeytinburnu Kültür Merkezi'nde, bakalım bize oradan neler aktaracak. Gökhan, seni dinliyoruz.
Günaydın Eylül. 27 Nisan Çarşamba sabahından, haftanın tam ortasından dünyanın dört bir tarafında Sky Türk izleyen tüm izleyicilerimize günaydın. Senin de dediğin gibi Zeytinburnu'ndayız. Eğer Zeytinburnu bölgesinde oturuyorsanız ve ailecek hafta sonları ya da iş çıkışlarında ailecek yapılacak aktiviteler arıyorsanız şu an bulunduğumuz nokta tam size göre diyebiliriz. İstanbul'un en büyük belediyelere ait kültür ve sanat merkezlerinden birindeyiz ve yanımızda bu kültür ve sanat merkezinin genel koordinatörü Sayın Meftun Karabacak var. Meftun Bey, Sky Türk ekranlarına ve bu sabah programına hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı sabahlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Demin de dediğimiz gibi belki de İstanbul'da belediyeler anlamında en büyük kültür merkezlerinden birinde bulunuyoruz şu an. Gerçekten çok büyük bir bina içerisindeyiz ve içinde pek çok farklı kültürel ve sosyal aktivitenin yapılabileceği yerler. Kısaca biraz bize bilgi verebilir misiniz Zeytinburnu Belediyesi'nin bu aktivitelerini?
Evet, burası Zeytinburnu Belediyesi'ne ait olan bir kültür merkezi. İçerisinde çok amaçlı büyük bir salonumuz var. 600 kişi kapasitesi olan büyük bir salonumuz var. Bu salonumuzda tiyatrolar gösteriyoruz. Özel programlar yapıyoruz. Konserler yapabiliyoruz. Teknik altyapısı itibariyle oldukça yetkin bir salon. Ama öncesinde şunu ifade etmek lazım. 2009 yılının Mayıs ayında aktif olarak hizmete girmiş aslında taze bir merkez burası. Başkanımızın bir anlamda ilçemize hediyesi olmuş oldu burası.
Hemen belirtelim, Sayın Murat Aydın sanatçı bir kişiliğe sahip bir başkan. Onu da birazdan konuşmamızın sonlarına doğru kendisinin özel sergisinden de bahsedeceğiz.
Evet. Burada 12 tane dersliğimiz var. Bu 12 dersliğimizde 20 branşta kurs veriyoruz. Yani geleneksel sanatlardan modern sanatlara, ebrusundan, hattından, tezhibinden fotoğrafçılık kurslarına, diksiyon kursuna, kişisel gelişim kurslarına varıncaya kadar 20 branşta kurs veriyoruz burada. Binin üzerinde de kursiyerimiz mevcut. Hafta sonu hafta içi ayrımı çok fazla yapmıyoruz ama planlamalarımızı yaparken biz burada daha çok insanların katılımını merkeze alarak cuma, cumartesi, pazar günlerinde biraz daha fazla programımız var.
Özellikle demin de dediniz, burada çok büyük bir tiyatromuz var, çok büyük bir sinema salonumuz var. Burada fakat vatandaşın kafasına genel olarak özellikle özel tiyatrolar söz konusu olduğu zaman fiyat yüksekliği gündeme geliyor. Zeytinburnu Belediyesi ama bunun içinde vatandaşı düşünmüş sanırım.
Tabii sosyal belediyecilik kapsamında planlanmış hizmetler bunlar. Yani sinema salonumuzda vizyondan daha yeni düşmüş Kurtlar Vadisi Filistin gibi bir filmi izlemek mümkün ve bunu öğrenciyseniz 1 liraya, yetişkinseniz 2 liraya izleyebiliyorsunuz.
Çok uygun fiyatlardan bahsediyoruz. Tiyatrolar için de sanırım benzeri bir durum söz konusu.
Tiyatrolarda da Ali Poyrazoğlu'ndan tutun, yani pek çok tanınmış sanatçımızın, tiyatro sanatçımızın oyunlarının sergilendiği bir merkez burası ve bunlarda da 2 lirayla 4 lira öğrenci ve yetişkin olarak ayırdığımız zaman arasında bir ücretlendirmemiz söz konusu. Bu ücretlendirme daha çok süreci disipline edebilmek anlamında, kontrol edebilmek anlamında. İnsanımız geliyor, biletini alıyor, hangi koltuğa oturacağını biliyor böylece ve geldiği zaman herhangi bir sürprizle karşılaşmamış oluyor. Aslında bunları söylerken tabii ifade etmem gereken diğer bir husus var. Bizim her ayın birinde burada sabahleyin çok erken saatten itibaren çok ciddi bir kalabalık olur. Gerekçesi de şudur. Bizim tiyatrolarımızdan, sinemalarımızdan, konserlerimizden, çocuk tiyatrolarımıza ayrıca bahsetmemiz lazım. İnsanlar bilet alabilmek için, özellikle ön taraflardan bilet alabilmek için çok erken saatlerde, daha ayın birinde burayı doldurur ve 3 günün içerisinde bizim biletlerimizin belki %70'e yakını satılmış olur.
Bu oldukça önemli bir detay. Özellikle Türkiye'de son dönemde vatandaşların sanata çok da ilgi göstermediği eleştirileri gündemdeyken ayın birinde, daha ayın ilk gününde vatandaşların buraya akın etmesi bence gayet güzel. Bu da Zeytinburnu Belediyesi'ne borçluyuz diyebiliriz aslında.
Kesinlikle çok keyifli bir durum. Ben burada özellikle bir geleneğin oturduğunu görüyorum. Halkımız aslında çok taze bir merkez olmasına rağmen, çünkü tanınırlık çok kolay olmuyor. Bunu sağlayabilmek için de özel çalışmalar yapıyoruz. Tabii sinemadan bahsedeceğiz, tiyatrodan bahsedeceğiz ama esas bir başka kısmımız var ki söyleşilerimiz. Bizim merkezimizde 100 kişilik özel bir söyleşi salonumuz da mevcut. 30 kişilik, 35 kişilik özel grup toplantısı yapabileceğimiz, özel söyleşi yapabileceğimiz yine mekanımız mevcut.
Hemen belirtelim, sanat sergileri de var. Hatta şu an yine bu sergilerin birinin önünde duruyoruz. Yavaş yavaş bu sergimizden, hat sergimizden de bahsedelim.
Şöyle diyelim, bizim eğitim danışmanımız aynı zamanda ve aynı zamanda da Hat hocamızın refakatinde, önderliğinde, rehberliğinde hazırlanmış bir sergi bu. Bu bir karma sergi, hat sergimiz. Hat tezhip tabii karışık olmuş oldu. Süleyman Berk hocamız şu anda da Umre'ye gitti. Kendisine buradan da selam söylemiş olayım o zaman. Hat sergimizde farklı çalışmalar yapan iyi hattatlarımızın
Özellikle kaybolmaya yüz tutmuş aslında bir sanatımız bu. Belediyelerimiz bu sayede bu sanatımızı da yaşatıyor diyebiliriz aynı zamanda.
buradan tabii Başbakanımıza bir özel teşekkür göndermem lazım. Çünkü ilk bu çalışmalar İSMEK süreçleriyle başlamıştı.
İlçe belediyelerimiz de bu tür hizmetlere büyük önem vermiş oldu. Burada hat sanatını icra eden pek çok kursiyerimiz mevcut. Bunların hocaları bir anlamda böyle bir sergiyi de düzenlemiş oldular.
Peki hemen soralım. Vatandaşlarımız diyelim hat sanatıyla ilgileniyorlar ve kursa gelmek istiyorlar. Bunun için belediyeye başvurdukları zaman herhangi bir ücret ödüyorlar mı?
Herhangi bir ücret yok. Yıl içerisinde belli aralıklarla biz kurslarımızla ilgili talep açıyoruz. O yoğun talep oluyor. Tabii geçtiğimiz dönemde açılan talebe şu anda alabildiğimizin neredeyse iki katına yakın bir talep oluşmuş oldu. Gücümüzün yettiği kadarıyla burada hizmet vermiş olduk. Bu yıl onun ön hazırlıklarını şimdiden yine başladık. Ama sadece yetişkin kursiyerler için değil, bir de yaz döneminde yazın sanat diye açtığımız çok daha önem verdiğimiz bir kursumuz daha var. Şimdi onun hazırlıklarını yapıyoruz. Özellikle 8-15 yaş aralığındaki gençlerimize hitap edebilmek için özel düzenlediğimiz yaz kurslarımız da mevcut. Buraya da yine 1000'in üzerinde insan katılıyor.
Yine kültürle dolu bir yaz geçireceğiz diyebiliriz.
Evet, aynen öyle.
Zeytinburnu belki İstanbul'un nüfusu en fazla olan ilçelerinden biri. Tabii bu kadar büyük bir ilçe söz konusu olduğu zaman kültür merkezi de buna yakışır büyüklükte oluyor. Ama demin de konuşmamızın başında demiştik, Zeytinburnu aynı zamanda sanatçı bir başkana da sahip. Murat Aydın özellikle çok iyi bir fotoğraf sanatçısı. Evet. Kısaca onun sergisinden de bahsedelim. Alt katımızda, bu bulunduğumuz binanın alt katında da Sayın Başkanımızın kendisinin çekmiş olduğu fotoğraf sergisi var. Bu fotoğraflar hakkında kısa bir bilgi alabilirsek.
Başkanımız gittiği yerlerde özel fotoğraf kareleri tabii alıyor. Kendisi fotoğraf sanatçısı, yakaladığı güzel karelerden oluşan bir sergi düzenlemiş olduk. Bu sergimiz ilk etapta Taksim'deydi. Sonra oradan kaldırdıktan sonra da kültür merkezimizde kendi mekanına bir anlamda gelmiş oldu. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Çünkü bunları da bize hediye etmiş oldu. Alt katımızda 40'a yakın bir fotoğrafımız mevcut. Başkanımızın çekmiş olduğu fotoğraf mevcut. Bunun sergisini doğal olarak da orada yapmış oluyoruz.
Buradan da hem tüm Türkiye halkı olarak da hem de Zeytinburnu halkı olarak da başkanımıza bu kültürel faaliyetlerine olan yatkınlığından dolayı ve bu tarz hizmetlerinden dolayı bir kez daha teşekkür edelim o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle başkanımız eğer bu kadar önem veriyor olmasaydı böyle bir merkezi bir kere Zeytinburnu'na kazandırmış olmak mümkün olmazdı. Çünkü bunlar ağır yatırımlar, bütçesi olan işler ama çok önemli hususlar. Sosyal belediyeciliğin, kültür belediyeciliğin bir yansıması olmuş oldu. Çok keyifli bir merkez. İmkanı olan herkesi buraya davet ediyoruz programlarımıza.
Meftun Bey, çok teşekkür ederiz. Sky Türk ekranlarına tekrardan hoş geldiniz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Evet, günümüzde özellikle son günlerde sanat tartışmalarının çok yoğun olduğu günlerde çok önemli bir kültür ve sanat merkezinden bugünkü yayınımızı gerçekleştirdik. Zeytinburnu Belediyesi'ne ait Kültür ve Sanat Merkezi'ndeydik. İçinde çok fazla sinemanın olduğu, pek çok, çok geniş büyük bir tiyatro salonunun olduğu bir binanın içerisindeyiz. Zeytinburnu halkı için tam bir kültür merkezinin içerisindeyiz. Bir saat sonra yeni bir konu, yeni bir konukla tekrardan karşınızda olacağız. Türkiye'nin ve dünyanın gündemi çok yoğun. Bunun için söz tekrardan sizde.
Evet, Gökhan Kurt'a teşekkür ediyoruz. Kendisinin de söylediği gibi ikinci bağlantımızda yeni bir yerde olacak. Ancak şimdi kısa bir